İsrailli vatandaşlara yönelik saldırı düzenlediği iddia edilen Filistinli bir kadınla 18 yaşının altındaki 3 genç hakkında açılan davalar karara bağlandı. Gençlerden 14 yaşındaki sanık 2 İsrailliyi yaraladığı gerekçesiyle 12 yıl hapse mahkum edildi. Batı Şeria'da bir kontrol noktasında intihar eylemi düzenlerken ağır yaralanan kadın sanığa ise 11 yıl hapis cezası verildi. Aynı mahkemede görülen diğer bir duruşmada ise 15 ve 17 yaşlarındaki iki genç de Kudüs'te bir Yahudi gruba saldırdıkları iddiasıyla 11 yıl hapis cezası aldı. 12 yıl hapse mahkum edilen 14 yaşındaki sanığın avukatı, herkes bu çocuğun tehlikeli biri olmadığından bahsederken mahkeme en ağır cezayı verdi ki bu ceza akıl almaz bir mahkumiyet.
פלוס קנס דמיוני.
Filistinlilerin İsrail mahkemelerinde adalet bulma olasılığı sona erdi gibi hissediyoruz. Umarım yanılıyoruzdur, dedi.
אני מקווה שלא.
בית המשפט קבע
Savcı Yuval Kedarsa, mahkeme zanlının işlediği suçun bir kişinin ölümüyle sonuçlanabileceğine hükmetti. Kim olursa olsun masumlara yönelik terör saldırıları düzenleyenler ağır ceza almaktan kaçamazlar diye konuştu.
נגד חפים מפשע.
İki kişinin yaralandığı geçen yıl yaşanan olayda zanlının saldırıyı birlikte düzenlediği iddia edilen kuzeni polis tarafından öldürülmüştü. Son bir yılda 35 İsrailli ve 2 Amerikalı benzer saldırılarda yaşamını yitirdi. Aynı dönemde 238 Filistinli, İsrailli güvenlik güçlerinin açtığı ateş sonucu hayatını kaybetti.